Evet, bir seçim sürecinden geçiyoruz. Tabii bu seçim süreci zaman zaman sıkıntılı, problemli, beklentilerin olmadığı, sıkıntıların olduğu bir süreçten geçiyor. Ama inanın burada bulunan arkadaşlarımız, Muhammed Başkan'dan başta Gençlik Kolları Başkanı'na kadar bütün arkadaşlarımız, bütün bayanlarımız ellerinden gelen gayreti gösteriyorlar. Özellikle bayan arkadaşlarımız büyük mücadele veriyor. Çünkü bir yanlış olduğu takdirde bayanlar başlarına gelecekleri tahmin edebiliyorlar. Birinci derecede mağduriyet bayanlar için. Aynen Hüdapar diyor ki sahipsiz olan bayanlar ve yalnız yaşayan bayanlar diyor sahiplendirilecek. Ne demekse Türk kavramını, lafını davet etmiyor, kabul etmiyor. Bunu göz göre göre, bunu görenler, duyanlar yine de hiç kımıldamıyor yani, ben anlayamıyorum. Ülke perişan vaziyette, büyük bir sıkıntı var. İş adamları anlatıyor, bankadan kredi alamıyoruz diyor. Para hareketi yok. Merkez Bankası ekside çalışmaya başladı. Çok önemli ve çok tehlikeli bir süreçten geçmemize rağmen bir takım iftiralarla, terörist laflarıyla, bir takım sıkıntılı kelimeler burada ifade etmek istemiyorum. Saldırıya geçmek suretiyle insanları rencide edecek, hatta insanları kandırıp kendilerine oy verdirmek için her türlü gayreti gösteriyorlar. İnanılmaz bir ortamdan geçiyoruz. Yıllardan beri politika yapıyorum, 50 seneye geçti. Ben böyle bir dönem görmedim. 25 senedir fiili belediye başkanıyım. Bu dönem kadar sıkıcı, baskıcı, zulmeden bir anlayış görmedim. Perişan vaziyette işlerimizin en iyisini yapmaya çalışıyoruz. Bütün gayretimizle. Şimdi önümüzde bir seçim var. Büyük umutlarla girdik. Ben belli bir yaşa gelmişim şahsım için konuşursam. Allah sağlık versin diyoruz. Geçinecek kadar paramız da var, derdimiz yok. Ama bizden sonra gelen nesli düşünüyoruz. Çocuklarımızı düşünüyoruz. Torunlarımızı düşünüyoruz. Bu Türkiye'de yaşayan, çöplükten sebze toplayan, ekmek almakta güçlük çeken, geçinmekte büyük sıkıntıları olan, ev kiralarını ödeyemeyen, evden atılan bir sürü insanlar var. Bu kadar gayret göstermemize rağmen net bir şekilde belli kesimlere anlatmak istediklerimizi anlatamıyoruz. Bakın size bir örnek. 2010 yılındaydı herhalde, yanlış söylemiyorsam, referandum olmuştu. Şu terörist FETÖ'nün Mezarlardan kalkın oy kullanın dediği zamanlar. Belediye başkanıyım, çalışıyorum. Bu çok tehlikeli bir olay. Hayır deyin diyorum. Hiç durmadan arkadaşlarımızla birlikte çalışıyoruz. Bütün köprülere, çevre kirliliğine hayır yazdık ama hayırlar büyüktü. Demirçelik'in atık gazlarına hayır dedik. Hayırlar büyüktü. O günün kaymakamı beni savcılığa şikayet etti. Bu hayır lafıyla referanduma hayır diyor dediler. 6 ay yargılandık ve 6 ay 10 gün hapis cezası aldık. Ertelendi. Yatırmadılar hapiste. Erteleme oldu. O zaman diyordum ki sevgili vatandaşlar beni iyi dinleyin. Eğer buna hayır demezseniz yarın polisler gelecek, komşularınızı evden alacak. Polislere bu komşularımızı nereye götürüyor diye soramayacaksınız diyordum. Büyük bir sıkıntıya gidiyoruz. Etmeyin, eylemeyin, bizleri dinleyin diyorduk. Ama maalesef sözümüz geçerli olmadı ve referandum geçti, işte ülke bu noktalara kadar geldi. Bana vatandaşlar, dostlar falan sordular, ya sen böyle böyle diyordun, işte polisler gelecek, komşunuzu alacak, yakınınızı alacak gecenin bir saatinde hiç soramayacaksınız nereye gitti bu adam diye. Bu hakkı size vermeyecekler diyordum. Nereden biliyordum bunu? Ya ben bilmemek mümkün değil. Ülkenin de şu andaki durumu belli. Para hareketi yok. Sıkıntılar çok büyük. Hak, hukuk, adalet olmayan bir yerde ticaret olmaz, para hareketi olmaz. Yatırımlar dışarıdan gelmediği için, hak, hukuk, adalet olmadığı için dış ticaret Türkiye'ye yatırım yapmaktan korkar. Yatırım yapmayınca da hazırdan yersin, satarak yersin. Her taraf satıldı ve büyük sıkıntılara gireriz. Bunu anlatıyoruz. Anlayan arkadaşlar çoğunlukta ama anlamayanlar da var. Ben diyor açım diyor adam. Perişan vaziyetteyim başkanım diyor. Kira parası veremiyorum diyor. Uşağı diyor okula giderken diyor yiyecek koyamıyorum çantasına diyor. Ben bittim diyor. Beni kurtar, bizi kurtar, yardım et bana diyor. İyi diyor. Bu işten kurtulalım, gel şu iktidarı değiştirelim, demokratik bir iktidar getirelim diyor. Yo, ben mevcut başkandan vazgeçmem diyor. Şaşkın vaziyetteyim. Şaşırmış vaziyetteyiz. Bütün buna rağmen son zamanlarda bir değişim var ikinci haftaya girerken. Kısmen umutlanmaya başladım. Tabii bu karanlık havayı sevenler de at koşturmaya başladılar. Ereğli'de de at koşturuyorlar. Kaos yaratmaya çalışıyorlar. Bazı yürekli gazeteci arkadaşlarımız bunları rahatlıkla yazıyor. Biz de takip ediyoruz, takibimizde. Değerli halkımızdan rica ediyorum. Yıllardan beri politika yapıyorum. Bugüne kadar değerli insanlarımıza, halkımıza hiç yalan söylemedim. Zaten yalan söylesem 25 senedir beni belediye başkanı seçmezsiniz. İnanın Çok kötü bir noktaya doğru gidiyoruz. Kendinizi düşünmüyorsanız çocuklarınızı, torunlarınızı düşünün. Sözlerimi tartarak söylemeye çalışıyorum. Çünkü başım sıkıntıya da girebilir. Hemen gözaltı yapabilirler. Onun için dikkatli konuşuyorum. Böyle bir ülkede yaşıyoruz. Ben insanları anlayamıyorum. Mutlak surette pazar günü sandığa gittiğinizde elinizi vicdanınıza koyun. Zaten Cumhur İttifakı çoğunluğu aldı mecliste. Hiç olmazsa bir denge oluşturalım. En büyük sıkıntımız dengesizlik değil mi? Cumhurbaşkanlığında Millet İttifakı'na verelim. Bir denge denetim olsun. Bizim rahat yaşamamız için, halkımızın sıkıntılardan kurtulması için bunu mutlak surette yapmamız lazım. Bir taraf aldı. Bu tarafa da bu sefer şans tanıyalım. Hiç olmazsa denge kurulsun. Çok fazla konuşmayacağım. Konuşmada çok konuştuk. Bütün arkadaşlarımız köylerde, eşim köylerde. Biz de akşam gezilerine gidiyoruz. Kapı kapı dolaşmaya çalışıyoruz. Elimizden geleni yapıyoruz. Vicdanımız bu yönden rahat. Ama ülkenin geleceği açısından pek rahat değiliz. Onun için herkesin pazar günü sandığa gittiğinde iyice düşünmesi ve vicdanını rahatlatması gerekir diye düşünüyorum. Siz bu konuşmalara falan filan bakmayın. Bunların hepsi de boş. Yarın bu adamlar milletvekili seçilenler de gidecekler Ankara'ya. Gene bana geleceksiniz. Gene buradaki meclis üyelerine geleceksiniz. Kiminiz var sizin? Her dönem böyle olmuyor mu bu iş? Bunların hepsi gidecek. Eskileri arayacaksınız. Ulan bu yeniler daha kötüymüş diyeceksiniz. Hepsi Ankara'ya gidecek. Gene biz bize kalacağız burada. Bana inanın, ben doğruları söylüyorum. Vallahi de billahi de doğruları söylüyorum. Vicdanınıza bırakıyorum her şeyi. Çoluk çocuğunuzu seviyorsanız, kadınlar o yüce Atatürk'ü, büyük Atatürk'ü düşünüyorsa, seçme seçilme hakkını, kadınların eşit yurttaş olduğunu, bangır bangır bağırdığını ve bayanlara büyük haklar verdiğini, onların gitmek üzere olduğunu düşünüyorsa kadınların hiç durmaması lazım, uyumaması lazım. Yemin ediyorum uyumaması lazım. Söyleyecek başka lafım yok. Allah hayırlı etsin. Allah herkesi sağduyuya getirsin. Pazar günü sandığa gittiğinde inşallah vicdanını rahatlatsın diyorum. Hepinize saygılar sunuyorum.